Merhaba arkadaşlar, ben Private Label Guides kanalından Ahmet. Kanala hoş geldiniz. Bugün size Amazon Freight'tan nasıl hesap açarız, hesap açtıktan sonra nasıl full container pickup schedule ederiz, bunu göstereceğim. Bu piyasada alacağınız fiyatlardan daha uygun fiyat alabileceğiniz e, bir opsiyon. O yüzden eğer full container load'la mal gönderiyorsanız, göndermeniz gerekiyorsa bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Mallar da gayet hızlı available oluyor bu şekilde. Bundan bahsettikten sonra dilerseniz ekran paylaşayım ve nasıl sign up yaparız, buradan başlayalım. Şimdi arkadaşlar, freight nokta amazon nokta com'a girdik. Girdikten sonra sign in diyorum. Daha sonra buraya Amazon hesabınızla giriş yapmanız gerekiyor. Sign in dedikten sonra burada arkadaşlar hesap oluşturmak için şirket bilgileriniz ve application review edilmesi gerekiyor. Ondan sonra hesabınız aktif olmuş olacak. Buradan get started diyorum. Şirket adımızı istiyor. Buraya şirket adını yazıyorum. Şirket adresimiz demiş. Buraya şirket adresini yazıyorum. Adresin şehri sormuş. Şehri yazdım. Eyalet sormuş. Eyaleti yazıyorum. Hatta buradan seçtim. Posta kodumuzu yazdım. Daha sonra primary contact demiş. Kontak kurulacak kişinin bilgilerini giriyorum. Ad soyad şeklinde üste yazdım. Alt tarafa mail adresini yazdım. Daha sonra da telefon numarası sormuş. Bunu da yine uygun şekilde buraya dolduruyorum. Daha sonra eğer billing adresiniz farklıysa bunu ayrı yazabilirsiniz. Ben şirket adresiyle aynı olduğunu söyledim. Buradan billing contact kısmını doldurmamız gerekiyor. Burada contact full ismi kendim yazdım. Mail adresi yine benim şirket mail adresim. Billing contact phone number kişinin telefon numarası ya da şirketin. Daha sonra buradaki karakterleri yazdım ve Terms and Conditions'ı okudum dedim. Submit dedim. Daha sonra arkadaşlar burada bizim başvurumuzu incelemeye alıyorlar. İnceledikten sonra bize maille e, adresimizin ve hesabımızın onaylandığı ile ilgili mail geliyor. Eğer ya da ekstra bilgi isterlerse bununla ilgili mail atacaklarını söylüyorlar burada. Şimdi bizim bir şirketimizin zaten hesabı var. Ben şimdi oradan nasıl oluşturacağınızı göstereceğim. Burada sizin yaptığınız shipment'ları book edebileceğiniz sayfa karşınıza geliyor. Burada tabii payment'ı da set ediyorsunuz bir noktada. Şimdi onu set etmeyeceğim ama bildiğiniz kredi kartı bilgilerinizi falan giriyorsunuz. Ee, burada e, shipment oluşturmak için sağdan new quote'a geliyorum. Bana diyor ki Amazon fabrikasına mı, facility'sine mi ship ediyorsun? Evet diyorum. Nereden pick up yapacağımızı söyle diyor. Pick up yapılacak lokasyon benim kendi depomu seçiyorum ya da siz eğer bir üç P L ile çalışıyorsanız, ara depoyla çalışıyorsanız burayı da seçebilirsiniz. Nereye gidecek mallar diyor. Burada Amazon depo kodları var gördüğünüz gibi. Ben Texas deposuna F T W bire göndereceğim. Bunu seçtiğimde alttan karşıma gördüğünüz gibi hangi tarihlerde gönderebileceksem e, available olan tarihler ve fiyatları çıkıyor. Ben burada tarih olarak pazartesi günü göndermek istiyorum. O yüzden pazartesi günü seçtiğimde bin yüz dolar gibi bir rakam var. Hatta şöyle yapalım. Buradan bir daha bakarsak bugün beşindeyiz. Ben bu videoyu beşinde dolduruyorum size. altısı zaten avail, unavailable, beşi unavailable ve cumartesi isterseniz bin iki yüz, yani yakın tarihte olan bir yüz dolar falan, yüz yirmi dolar, yüz, yüz dolar falan bir daha fazla. O yüzden e, ben en yakın e, ve fazla olmayan sekizini seçiyorum. Seçtiğimde burada gördüğünüz gibi diyor ki elli üç inç van gelecek. Bize uzun bir truck gelecek şu şekilde. Ondan sonra bunun işte fiyatlandırması falan burada. Ondan sonra benim pick-up yapılacak adresim vesaire yukarıda yazıyor.
Bunlardan sonra gelip Save and Continue with F D L diyorum. Burada şunu diyoruz arkadaşlar. Şimdi Amazon deposunda her zaman müsaitlik olmayabiliyor. Yani bu şirket biz burada oluşturduğumuz anda, request edeceğimiz anda Amazon'a geri bildirimde bulunuyor. Diyor ki ben elli üç inçlik bir van getireceğim, bir truck getireceğim, full truck load getireceğim. Pazartesiye bana appointment verir misin? Eğer Amazon müsaitse o zaman pazartesiye veriyor. Eğer değilse bana bununla ilgili diyor ki en yakın atıyorum belki işte sekizi değil de ayın onunda var, on birinde var. Bu saat, bu tarih sana uyar mı? Bu tarihte pick up yapsak olur mu malları diyor. Ona göre ben burada onay veriyorum. O yüzden burada bunu diyor. Bunu onaylamamızı istiyor bizden. Biz bunu onayladığımızda bu arkadaşlar, diyelim ki siz çok fazla konteyner ölçeğiyle iş yapıyorsunuz ve bir günde birden fazla pick-up olabiliyor. Bu tarz durumlarda karışıklık yaşanmaması için sizin sürücünün bunun hangi pick-up olduğunu anlaması için vereceğiniz bir numara. Bu opsiyonel. Ee, bizim şu an o gün zaten bir tane pick-up'ımız olacağı için, yani bir full truck olarak, o yüzden zaten bununla ilgili bir sıkıntımız yok. İstediğimiz tarih dokuz sekizdi. Burada driver'a vereceğimiz bilgiler var burada. Biz burada mesela demişiz ki bir saat önceden ara, e, eğer yukarıdaki numaraya ulaşamazsan yukarıda benim numaram var. Bu numarayı arayabilirsiniz demişiz. Ondan sonra burada arkadaşlar siz bunu book etmeden önce e, göndereceğiniz unitlerin toplam value'sunu yazıyorsunuz. Yani yaklaşık bu bunu birebir spesifik rakamını yazmak zorunda değilsiniz ama yaklaşık fiyatınızı fiyatını yazıyorsunuz. Bu da opsiyonel ama buraya bir fiyat girmekte fayda var. Şimdi burada malların tanımı demiş arkadaşlar. Burada malların tanımını yapıyorsunuz ve toplam ağırlığı yazıyorsunuz. Burada bunların tabi ne kadar birebir olursa daha iyi ama e, olabildiğince yakın olması yeterli olacaktır. Yani spesifik birebir nokta atışı olmasa da problem değil. Ben buraya kendi malımla ilgili bir tanı, tanım yazdım. Şimdi burada ağırlık ne kadar olacak diyor. Bizim yaklaşık e, burası on bin pound falan tutacak ağırlık olarak. Burada package type demiş. Burada bizimkiler box'larda, box'ların içinde number of packages demiş. Burada da bir estimate vermeniz yeterli olur. Burada mesela bizim aşağı yukarı bir palette beş yüz elli kutu falan göndeririz arkadaşlar. O yüzden buraya beş yüz elli yazdım. Bu toplam ağırlık bu arada, bir kutunun ağırlığı değil. Daha sonra handling units demiş. Yani bu kutular neyde olacak? İşte zeminde mi yükleyeceksin? Farklı bir şey mi? Biz paletlere yükleyeceğiz bunu. Toplam kaç palet olacak demiş. Aşağı yukarı bizim otuz palet olacak. Şimdi arkadaşlar bu purchase orders numarası şöyle bir şey. Bu ne neyin purchase order'ı? Şu. Bu sizin Amazon Freight'a kontak kurup size sağlamalarını isteyeceğiniz bir numara. Ama bu ille e, elinizde yoksa buraya referans numarasını koyup geçebilirsiniz. Bu ne işe yarıyor onu bahsedeyim. Bu Amazon Freight'ın kendi iç sisteminde sizin shipment'ınızı daha rahat, sizin shipment'larınızı daha rahat e, takip etmesi için kullandığı bir numara. O yüzden bende mesela bu numara yok. Ben şu an buraya ne yapacağım? Şuraya kullan kullanacağım referans numarasını yazacağım. E, peki bunu nasıl alabilirsiniz? Doğru yoldan nasıl yapmak gerekir bunu? Ee, burada bunlara mail atmamız gerekiyor. Ee, Amazon Freight'a bununla ilgili. Onun için de buraya freight sales at amazon nokta com'a mail atıp ben bu işte container book edeceğim. Purchase order numarasına ihtiyacım var. Benim adıma, benim şirketime tanımlanan demeniz gerekiyor. Onların verdiklerini koymanız gerekiyor.
E, ben arayıp tekrardan sordum videoyu çekmeden önce de. Bende de yok çünkü ben kullanmıyorum. Ben yani kullanmıyorum dedim, daha önce hiç e, bunu do- bu şekilde doldurmadım. Ben sadece shipment referans numarasını buraya da koyuyordum ve bir problem de yaşamadım ama e, doğrusunu yapmak bu şekilde, doğrusunu bu şekilde yapmak gerekiyor. Bilginiz olsun. Peki shipping reference number ne? Şimdi bundan bahsedeyim. Bu en önemli kısım bence. Bu sizin Amazon'da shipment oluşturduğunuzda Amazon'un size verdiği F B A, hani bu shipment numarası var ya F B A ile başlayan. Onun yanındaki virgülden sonraki sekiz haneydi galiba o numara. Şöyle görünüyor. Shipping Quote'ya girdiğinizde Amazon'da orada shipment I D'nizin yanında bir referans I D vardı. Ben zaten F T W bire göndereceğim demiştim. otuz beş bin ünite yakın gönderiyormuşuz. Şuradaki numara benim referans numaram oluyor arkadaşlar. Ben bu numarayı buraya koyacağım. Ben buraya referans numarasını koydum. Şimdi bu ne işe yarıyor? Siz malı gönderdiniz. Amazon malı teslim aldı. Daha sonra shipment'ı saydı ve sizin gönderdiğinizden eksik mal çıktı. Bu noktada sizin Amazon'a itiraz edebilmenizi ve eksik, yani siz de aslında depolarında kaybettiği mallarla ilgili iade alabilmenizi sağlıyor. Eğer bunu yapmazsanız, iade almak istediğinizde Amazon size kusura bakma bu shipment'ı sen buraya referans numarasını koymamışsın, o yüzden bununla ilgili bir hak talep edemeyiz, edemezsin deyip size herhangi bir para ödemez. O yüzden bunun yap-, yapılması önemli. Yani shipment'la ilgili bir problem çıktığında bunu e, bu şekilde bu numarayla kullanabiliyorsunuz. O yüzden bu çok kritik. Ve diyelim ki siz aynı depoya birden farklı shipment'la mal göndereceksiniz. Ama bunların hepsini bir konteynere toplayabilir miyim? Toplayabilirsiniz. Atıyorum altı farklı shipment oluşturdunuz. Az önce gösterdiğim şeyi düşünün. Şunların hepsini F T W bire gittiğini düşünün ve ben bunların hepsini, e, F T W bire gittiğini düşünün ve ben bunların hepsini bir konteynere koymak istiyorum. Konteyner yeri yer de var konteynerde diyelim. O noktada buradaki shipment'ların hepsinin referans I D'lerini alıp buraya koyuyorsunuz. Aralarına virgül koyarak yazıyorsunuz. Bu noktada herhangi bir sıkıntı olmuyor. Diyelim ki başta request gönderirken Amazon Freight'a bunu yapmadınız ya da bir tane shipment'ınız vardı. Daha sonradan diğer shipment'larda oluştu ve hala konteynerde yer var, eklemek istiyorsunuz. Ekleyebilirsiniz. Ama burada başta eklemediğiniz için, e, bunu Amazon Freight'la kontak kurup ben bu shipment'ı gönderirken bu işte referans numaralarını da bunu eklemek istiyorum dediğinizde onlar internal olarak bunu ekleyeceklerdir ve Amazon'a yarın öbür gün bir sıkıntı olduğunda bir istek yaptığınızda bunu da bu şekilde, e, problemsiz halledebilirsiniz. Bunu da belirtmekte fayda var. Yani bu kısım çok kritik. Hatta şu referans numarasını aldım. Ben purchase order'a da bunu koydum şimdilik. Daha sonra submit booking request diyorum. Eğer siz submit etmek istemiyorsanız, yani şu an atıyorum bunu sadece şey yaptıysanız, belki ilerisi için hazırlık olarak yaptıysanız save diyebilirsiniz. Daha sonra yüklemek için. Ben submit diyorum. Ben çünkü ihtiyacım var bu konteynere. Şimdi burada bana bir shipment I D verdi ve gördüğünüz gibi benim depomdan alıp Dallas'a gideceğiyle ilgili bir şey yaptı. Burada şimdi September sekizde bunu pick up yapacakmış ve deliver edecekmiş gibi gösteriyor. Ancak burada e, daha henüz Amazon'la kontak kurup şey yapmadı. Bir süre sonra buradan Amazon'dan appointment'ı oluşturduktan sonra bize bununla ilgili mail gelecek. Daha sonra arkadaşlar bununla ilgili mail geldikten sonra burada gelişmeleri göreceksiniz. Arkadaşlar buradan e, bu ödemeyi ne zaman yapıyoruz? Bu ödemeyi e, sizin konteyneriniz alındıktan ve deliver edildikten sonra yap-, yapıyorsunuz. Onunla ilgili size zaten mail gelecek. Hani nasıl bunu yapabilirler? Sonuçta sizin Amazon'dan Gönderdiğiniz için Amazon en kötü zaten sizden parayı da alacak. O yüzden o konuda rahatlar herhalde. Buradan B O L print etmeniz, e, buradan bunu print edebiliyorsunuz. Burada işte ilgili mallar vesaire ile ilgili tüm bilgiler var. Peki bu ne işe yarayacak? Bu arkadaşlar B O L konteynerin geldiği gün sizin ve malı teslim alan şoförün imzalayıp e, bir iki kopya bundan çıkartacaksınız. İkisini de imzalayacaksınız. Biri size kalacak, biri driver'da. Driver gittiğinde bunu Amazon'a imzalatıp e, bunu te- teslim ettiğine dair proof of delivery olarak sisteme yükleyecek bu Amazon Freight sistemine. Ve siz buradan yarın öbür gün bir eksik meksik olursa Amazon size bana proof of delivery, yani bunun teslimatının kanıtını göster bana dediğinde bunu göstereceksiniz. O yüzden onu da buradan print edebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir şey daha göstermek istiyorum. Burada setup'ın altında e, şirket profiliniz falan var da burada bir de shipping lokasyonu var. Bunu tıkladığınızda siz burada add new deyip yeni bir lokasyon oluşturabiliyorsunuz. İşte lokasyonun yeri, adresi vesaire ve burada en önemlisi sizin shipping ve receiving hours'larınız var. Bunları girdiğinizde, atıyorum siz cumartesi ship edebilirseniz, pazarda yapabilirseniz bugünlere de e, size e, booking için imkan veriyor. Mesela biz burada Sunday'de açığız, Sun, e, Saturday'de açığız demişiz. Böylelikle e, daha fazla flexibility veriyor. Burada driver'a vereceğiniz instructions'ları buradan doldurabiliyorsunuz. Bunu da göstermek istedim. Evet, böylelikle Amazon Freight'tan nasıl hesap açarız ve nasıl konteyner isteğinde bulunuruz, nasıl bunu schedule ederiz bunu göstermiş olduk. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir ve faydalı olmuştur. Buradaki fiyatlar dediğim gibi birçok konteyner şirketinden genelde uygun oluyor. O yüzden buna bakmanızı tavsiye ederim. Bu önemli bir şey. Bir sonraki videomuzda konteynerla mal göndermek için Amazon'da shipment plan nasıl yapılıyor? Kargo planı nasıl oluşturuyoruz? Bunu göstereceğim. Daha sonra bu malları nasıl paketlememiz gerekiyor? Bunu göstereceğim ve böyle üç beş videoluk bir seri olacak yani bu işte kargolamasına kadar, kamyon geldiğinde işte yüklemeyi yapım yaptığımız anları falan filan bunları da göstereceğim. Yani şunu da söyleyeyim, gerçi bu çok belki bildiğiniz bir şey de, bir de bu mühürler oluyor. Konteynerin kapattıktan sonra mühürlemeniz, onlardan da almanız gerekiyor. Yani konteyner geldiğinde yüklemeyi yaptıktan sonra kapıları kapattınız. Adamda mühür olmuyor genelde. Sizin kendi mührünüz olup o mührü mühürle kapatıyorsunuz ve Bill of Lading'in üzerine o mührü yazıyorsunuz ve Amazon'a gittiğinde Amazon o mühürle kontrol ediyor. O mühüre de bakıyor. Evet, bu mühürlü olan şey bana gelmiş diye, konteyner bana gelmiş diye. Bunu da tekrardan söylemek istedim. Zaten bunu da diğer videolarda göstereceğiz. Onlara da bakarsanız faydalı olacağını düşünüyorum sizin için de. Eğer konteyner ölçeğine geçtiyseniz ve o ölçekte iş yapıyorsanız. Tekrardan teşekkürler. Ee, yorumlarda siz eğer bu ölçekte iş yapıyorsanız, sorularınız varsa, sorunlarınız varsa bizle paylaşırsanız yardımcı olmaya çalışırız. Ya da bize belki tavsiyeleriniz vardır. Onları da e, duymak isteriz. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.